Ekonomist Doktor Emre Akanak bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Emre Bey, aslında ilk merak ettiğim yerden başlamak istiyorum. Yarın enflasyon rakamları açıklanacak ve altın ve gümüşün aslında biraz gidişatı da belirlenecek. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Hangi yönde beklentiler?
Burada altın ve gümüşteki beklentileri mi yoksa Türkiye'deki enflasyon beklentilerini mi soruyoruz?
Türkiye'deki enflasyon beklentilerini aslında. Öncelikle onu merak ediyorum, sonra piyasalardan.
Tabii enflasyon beklentilerinde evet bir dezenflasyon süreci var, bu devam edecek ama makro olarak ciddi bir enflasyon baskısı var küresel olarak. Ve bu devam ediyor. Ve bizim Akanak Labs raporunda en son burada politika felci dediğimiz policy paralysis durumu söz konusu. Yani merkez bankaları bir taraftan enflasyonla mücadele etmeye çalışıyorlar ama bir taraftan da faizleri arttıramıyorlar. Arttıramıyorlar çünkü faizleri arttırdıklarında da ciddi bir stagflasyon riskiyle karşı karşıya kalacaklar. Bu nedenle değerli madenlere bir akış vardı. Zaten bu da küresel anlamda bununla ilgiliydi. Ancak en son bu küresel enflasyonda Japonya'daki TÜFE verilerinin beklenenin üstünde bir anlamda gelmesi Japonya'daki carry trade'i kısıtladı. Biraz önce haberinizde şöyle bir şey vurguladınız. Dediniz ki ödeme tarihlerinin gelmesi nedeniyle satışlar başladı. İşte bu bununla ilgili bir konu. Çünkü eskiden Japonya piyasaya çok düşük faizle para pompalıyordu ve bu bir carry trade oluşturuyordu. Yani insanlar Japonya'dan kredi alıp bunu altına, dövize veya Nasdaq'a yatırıyorlardı. Şimdi bu para artık Japonya'ya geri döndüğü için burada hızlı bir altında satış oldu ve bu satış aynı zamanda hedge fonlarının da satışıyla gerçekleşti. Bizim en son baktığımızda bu hızlı satış ons başında konuşuyorum, 4426 dolara kadar düşürdü. Ve ancak bugün gece yarısından itibaren Türkiye saatiyle gece saat 3.30-4 itibariyle, yani sabaha karşı itibariyle 4658 dolar bandına tekrar oturdu. Buradaki düşüncemiz altın ve gümüşte yıl sonuna kadar belirli düşüşler ve çıkışlar olsa da yükseliş trendinin devam edeceğini gösteriyor bize. Bu bir kar realizasyonu gibi görünüyor.
Peki yükseliş devam edeceğini gösteriyor diyorsunuz hocam. Bu hafta neden böyle bir çakılmayla başladık? Dünyadaki olan bitenlerin piyasalara olan etkisi neler? Biraz da bunu konuşalım altın ve gümüş için.
Tabii. Bunun temel nedeni iki tane ana nedeni var. Bunlardan bir tanesi altın ve gümüş birlikte çok hızlı, yani bire yakın korelasyonla hareket ediyor ve gümüş bir anlamda altının alternatif veya tamamlayıcısı, yani altın alırken gümüş de alıyorlar yatırımcılar. Kurumsal yatırımcılar karlarını realize ederlerken bir taraftan da dediğimiz gibi likidite sorunuyla karşı karşıya kaldılar. Çünkü eskisi kadar Japonya'dan ve diğer Asya ülkelerinden eskisi kadar düşük faizlerle borçlanamıyorlar. Bu durumda piyasadaki paranın bir anlamda geri çekilmesine yol açtı. Bu piyasadaki paranın geri çekilmesi de emtialarda bir hareketliliğe yol açtı. Bu dikkat ederseniz altında düşüşe ve özellikle İran operasyonu veya muhtemel bir İran operasyonu riski nedeniyle petrolde de yükselişe neden oldu. Bunun ikisi yani altındaki düşüş aynı zamanda Türkiye için şu anlamda kritik. Merkez Bankası rezervlerinin de erimesi anlamına geliyor. Ve bankacılık sistemi içinde bir risk oluşturuyor. Bu nedenle altının daha fazla düşmesi sistemde bir risk oluşturabilir. Ama altının biraz daha, yani özellikle 3100-3200 dolarlara kadar düşmesi sadece Türkiye'de değil dünyadaki finansal sektörde bir kriz, daha doğrusu kriz demeyelim ama bir dalgalanma oluşturabilir.
Hı hı.
Bu nedenle altının özellikle son dönemde 4500'ün altına düşme olasılığı çok düşük. Özellikle bu yakın bir hafta, bir buçuk haftada. Ancak altın talebi biz izliyoruz. Altın daha çok over the counter piyasalarda satılıyor. Yani bunun çok fazla sirkülasyonunu izlemek mümkün değil tezgah üstü piyasalarda ama bu fonların birbirleriyle olan altın sertifikası alım satımlarında ve future dediğimiz opsiyonlarda altın satışlarını izliyoruz. En son 27 milyon ons satış geldi. Şimdi bu satışlardan sonra baktığımızda satışlar bu noktada kesildi. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu satışlar artık dip noktasına hemen hemen geldi gibi. Bu noktadan sonra daha fazla bir sert satış gelmezse, ki gelmeme ihtimali daha yüksek görünüyor. Altının bu seviyelerden 4688 seviyelerinden veya biraz daha aşağısından, yani 4533 seviyelerden toparlaması söz konusu. Yani altın hala güvenli bir liman olarak devam ediyor. Bunun tabii nedenlerinden bir tanesi de artık paraya olan güvenin, yani daha doğrusu fiat para dediğimiz para sistemine olan güvenin de erozyona uğramış olması. O yüzden kıtlık varlıkları dediğimiz altın, gümüş, hatta bakır gibi madenlere ve bunların sertifikalarına para yöneliyor.
Peki şimdi siz de değindiniz İran, olası bir İran saldırısına. Amerika Birleşik Devletleri ile İran bir müzakere masasına oturursa veya İran'ın iç karışıklığında artık Amerika biraz kendini geri çekerse bu piyasaları nasıl etkiler? Biraz da bunu konuşalım istiyorum hocam. Dalgalanmalar da devam eder mi? Ne kadar devam eder onu da sormak istiyorum.
Bizim tabii bu dalgalanmaların bir kısmı jeopolitik stagflasyon dediğimiz jeopolitik risklerden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Ancak sistemin kendisinde bir problem var. O da şu, dünyada ciddi bir borçluluk sorunu var. Dünya GDP'si, yani dünyanın gayri safi yurt içi hasılası dediğimiz dünyanın bir yılda üretilen mal ve hizmetlerin toplamı 117-120 trilyon dolar civarındayken dünyadaki bütün borç stoğu, yani ülkelerin ve hane halklarının, şirketlerin borç stoğu 400 trilyon dolara yaklaşmış durumda. Hatta geçmiş durumda.
Şimdi bu aşırı borçlanma finansal sistemin büyümesini etkiliyor ve bu büyüme finansal sistemdeki bu tıkanıklık da bir şekilde gerçek reel ekonomiye yansıyor.
Hı hı.
O yüzden İran sorunu zaten çözülebilecek gibi bir sorun değil. Çünkü İran'ın kendisi orada bir Amerika'daki sistem için bir risk oluşturduğu için bu görüşmeler bir şekilde biraz sulhle, biraz barışla veya biraz böyle biraz daha en azından şimdilik savaş riskini azaltarak sonuçlansa dahi ilerleyen süreçte İran'da bir karışıklık bekliyoruz biz ve piyasa bunu fiyatlıyor.
Hı hı.
Bu nedenle ama İran'da olası bir operasyon durumunda özellikle olabilecek en büyük risk petrol fiyatlarında hızlı bir şekilde 70-75 doların üstüne doğru bir sıçrama. Böyle bir şey olursa, ki olma ihtimali olabilir, böyle bir şey olursa bu özellikle Türkiye'yi enflasyon olarak vurur. Bunun, ya umarım böyle bir şey olmaz ama böyle bir durum olduğunda ciddi anlamda bütün piyasada bir emtia talebi oluşur. Altın fiyatları ve petrol fiyatları eş zamanlı hareket eder. Böyle bir durumda da büyük ihtimalle kredi mekanizması ve yatırımlar sekteye uğrar. En azından önümüzdeki 3, 3,5-4 ay gibi bir dönemde. Ve bir talep kısılmasına yol açar. Ki bizim mesela bu önümüzdeki hafta Almanya'daki talepler gelecek, endüstri üretimleri. Almanya endüstri üretiminde bir daralma bekliyoruz ki bu Almanya'daki talebin daralmasıyla da ilgili. Bu da Türkiye'deki endüstriyi çok etkileyecek. Tabii ki şimdi çok zamanımız yok, konuşamıyoruz ama Avrupa Birliği'nin Hindistan'la yaptığı gümrük anlaşmasının Türkiye'ye etkileri ki bizim önümüzde özellikle 8 ayda tekstil, 18 ayda da makine sanayisinde başlayacak bir etkisi görülecek. Bu yüzden yani şu anda İran bölgesinde bir ciddi bir çatışma olmasa, bu risk bir şekilde ekonomide absorbe edilse bile orta vadede bir çatışma beklentimiz yüksek ve orta vadede kuvvetle muhtemel bu çatışma olduğunda özellikle Türkiye ekonomisinin ciddi anlamda etkileneceğini düşünüyoruz.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Trump 2 gün önce yanlış hatırlamıyorsam yeni Fed Başkanı adayını açıkladı, Kevin Warsh, ve faizleri düşürmek istediğini söyledi. Tabii biliyorsunuz Powell'la Trump arasında fikir ayrılıkları yaşanıyor. Özellikle Fed'le Trump arasında da diyebiliriz. Fed'in bağımsızlık politikasından kaynaklı. Onlar faizleri sabit tutmak istese de Trump'ın bir doları zayıflatma isteği de mevcut şu an. Özellikle Çin'le olan ticaret savaşlarından dolayı. Yeni Fed Başkanı hakkında, ya Fed Başkanı adayı hakkında bildiklerimiz neler? Trump'ın faiz politikası piyasaları nasıl etkileyecek eğer işlerse? Biraz da bunu konuşalım hocam kısaca.
Evet. Şimdi şu çok önemli. Warsh daha öncesinden, yani bizim 2000'li yıllardan bildiğimiz bir figür aslında. Şimdi ismi yeni duyuluyor ama özellikle quantitative easing dediğimiz, yani parasallaşmaya karşıydı. Para basmaya, daha doğrusu para monetizasyona karşıydı.
Şimdi onun tabii ki etkisi veya yeni Fed yönetiminin, yeni Fed başkanının çok fazla kendi fevri bir hareket olabileceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü Fed çok daha kurumsal bir yapı ve para politikası kurulu. Yani Fed'in kendi board'unun domine ettiği bir yapı. Yani Volcker döneminde 1970'lerdeki Fed yok artık. Daha kurumsal bir Fed var. Şimdi Fed'in evet daha fazla artık faiz kararıyla düşürseler bile artık yeni kredi kanalları üzerinden hareket etmeye çalışıyorlar. Yani nedir yeni kanallar? Faizler yerine özellikle zorunlu karşılıklar üzerinden veya diğer kredi mekanizması kanalları üzerinden hareket ederek bilançoyu da kısmen küçülterek, yani bilançoda da şu anda Fed bilançosu 9 trilyondan şu anda 6 trilyona, 6,5 trilyona kadar küçüldü. Bilançoyu da bir anlamda kısmen küçülterek maliye politikası üzerinden hareket etmek istiyorlar. Bir anlamda bu Galbraith ekolünün, yani 1960'lardaki Amerikan Galbraith ekolünün bir yansıması. Bu şu demek: artık Fed'in dünyadaki enflasyon riskine karşı çok temkinli olduğu anlamına geliyor. Bu da şu: bir taraftan evet faizleri düşürmek istiyor Fed ama bir taraftan da faizler hızlı düşürülürse ve küresel anlamda bir enflasyon dalgası oluşursa bu artık absorbe edilemeyecek bir durum. Nedeni de Çin. Çünkü eskisi gibi Çin ucuz ürünler üretmiyorlar. Çin'in her bir talebi emtia piyasasında çok ciddi emtia fiyatlarını yukarı çekiyor. Böyle bir dönemde artık yüksek enflasyon riskinde Fed'in çok hızlı bir faiz indirme olasılığı yok. O yüzden böyle bir şey olursa da, yani Fed'e böyle bir başkanın fevri bir şekilde faizleri hızla indirme obsesyonu diyeyim olsa bile bu Amerika'da Fed'de ciddi bir ayrışmaya yol açabilir. Ki en son bu Cuma Bostic'in bir konuşması var ve Kashkari'nin de bir konuşması vardı. Yani FOMC'de ve Atlanta Fed Başkanı'nın bir konuşması vardı, Rafael Bostic'in. En sonki konuşmalarda FOMC'de, yani FOMC dediğimiz notlar satır aralarına baktığımız zaman Fed'in bu konuda bir duruşunun olduğunu görüyoruz. O yüzden Fed'de çok ciddi, çok hızlı bir faiz indirimi beklemiyorum. Hatta bilakis küresel anlamda ciddi bir enflasyon riskiyle karşı karşıyayız ve eskisi gibi merkez bankaları koordineli hareket etmiyor. Biz burada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aslında nasıl bir hareket edeceğini anlamaya çalışıyoruz ki burada bu yüzden verilere bakıyoruz. Ama küresel bir enflasyon riski var.
Peki. Çok teşekkür ederim hocam yayınımıza verdiğiniz katkılar için.